Yozgat66 Spor Kulübü Başkanı İlhami Ünal, bu sene Türkiye Şampiyonası öncesi yapılacak U-16 ligine katılacaklarını söyledi. Yozgat66 Spor Kulübü Başkanı İlhami Ünal, bu sene Türkiye Şampiyonası öncesi yapılacak U-16 ligine katılacaklarını söyledi.
Öncelikle hoş geldiniz. Yozgat66 Spor Kulübü Başkanı İlhami Ünal. Bu sene Türkiye Şampiyonası öncesi yapılacak U-16 ligine katılacağız. Lig iki gruptan oluşuyor. A grubu ve B grubu. Biz B grubuna mücadele edeceğiz. Maçlarımız 22 Ocak Çarşamba günü saat 11'de Akdağ Madeni Spor'la başlayacağız.
Bu grupta hedefleriniz nedir hocam?
Biz bu gruptaki hedefimiz gene grup birinciliği hedefimiz. Geçen sene zaten bu mevcut takımımız Türkiye Şampiyonası'nda şehrimizi temsil etmişti. Bu sene de aynı başarının bir üstüne çıkarak Türkiye Şampiyonası'nı kademeleri geçerek ilimizi güzel temsil edeceğiz.
Aranıza yeni katılan futbolcular var mı?
Geçen seneki oyuncularımıza devam ediyoruz. İlerleyen süreçte de belki de olabilir ama biz öz kaynağımızdan yetiştirdiğimiz sporcularımızla lige katılma hedefindeyiz. Zaten amacımız, birinci öncelikteki amacımız da bu. Çünkü biz 7-13 yaş grubu futbol okulumuz var. Orada yetiştirdiğimiz sporcularımızı lige kanalize ederek mücadelemizi devam ediyoruz.
Evet, burada neler söylemek istersin Yozgat takımı?
Yani biz çocuklarımızın gelişimi için mücadele ediyoruz. Maçlarımıza da Yozgat halkını bekliyoruz.
Evet, çalışmalarımıza devam ediyoruz. İsa hocamızın önderliğinde, başkanımızın önderliğinde. Ligimiz yakın bir zamanda başlayacak. Şampiyon olmak hedefimiz. Yine Türkiye Şampiyonası'na gitmek, Yozgat'ı temsil etmek. En iyi şekilde bunu yapmak için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Başkanımız sağ olsun her türlü imkanlarımızı sağlıyor. Biz de burada antrenmanlarımızı en iyi şekilde temsil etmek için devam ediyoruz.
Takımın uyumu nasıl?
Takımın uyumu zaten biz bir kocaman bir aileyiz. Öncelikle hani birbirimize sımsıkı bağlıyız. Bunu söyleyebilirim.